Dertlisin, için yanıyor. Kafan çok ağrıyor. Sıkıldın, bunaldın. Karardı iç dünyan, öyle mi? Bu hep böyle sürecek zannedip iyice karamsarlığa da kapıldın. Ey can! Bilmez misin ki kıştan sonra bahar, geceden sonra gündüz var. Bildirmedi mi Rabbin sana her sıkıntıdan sonra bir lütuf vereceğini? Öyleyse kaldır başını, gülümse. Hiçbir dert devamlı değildir. Hiçbir karanlık da ışıksız kalmaz. O seni dertlerden dermana ulaştıracak, karanlıklardan aydınlığa çıkaracaktır. Sabret.